Aksesuara yeni gelen Google Chromecast'in e, iOS cihazlarına bağlantı şeklini göstereceğim size. Normal bağlantı kablolarını televizyona yaptıktan sonra ayarlar kısmından e, iOS'lar için söylüyorum. Wi-Fi bölümüne giriyorsunuz. Aratıyorsunuz. Ortam Wi-Fi'si arar gibi dongle'ın üstüne tıklıyorsunuz. Sol üst köşede şifre yazar. Genel olarak birden sekize kadardır. Ama yine de siz oraya bakmadan şifreye girmeyin. birden sekize kadar bağlı, e, yazdıktan sonra bağlantı tuşuna basıyorsunuz. Eşleştiğini gördükten sonra çıkıyorsunuz.
Yok mu?
Ekran yansıtmaya giriyorsunuz. Çıkanın üstüne bir kere tıklıyorsunuz. Dongle diye buluyor. Bir kere tıklıyorsunuz ve bağlanmasını bekliyorsunuz. Şu an bağlantı.